Selam arkadaşlar. Ee, bugün sizlere kırk dört beden bir spor blazer ceket çalışması yapacağım. Tek düğme olacak e, ceket çalışmamız. Kuplu çalışacağız. Bedene oturan bir kesim yapacağız. Ee, dediğim gibi spor tek düğme. İki düğme de çalışabilirsiniz ama tek düğme çalışacağım ben arkadaşlar. Ee, ölçümüzü söyleyeyim. Kumaşımız şöyle farklı siyah beyaz bir kumaş. Onu göstereyim önce. Bu kesim için arkadaşlar bir metre altmış santim, bir buçuk metre kadar kumaş kullanacağız. Dediğim gibi kırk dört beden çalışacağız. Ee, boyumuz, ceketimizin boy ölçüsü altmış beş santim. Göğüs çevremizin neti yüz santim arkadaşlar. yüz olduğu zaman net kırk dört bedene gelir. Ee, onu bir söyleyeyim not olarak. Hemen kesim aşamasına giriyorum. İlk önce yaptığım şey arkadaşlar, kumaşın açık tarafı, kat tarafı bana bakıyor ve beş santim boydan boya çizgi çekiyorum arkadaşlar. Normal kapama çalışmalarında iki santim kullanıyorduk arkadaşlar. Bu ceket yakası olacağı için beş santim çizgimi çekiyorum. beş santim çizgimi çektikten sonra normalde yaka oturumu olan her zaman kullandığımız sekiz santim bu bedende ve sekiz santim olmak üzere çizgilerimi alıyorum arkadaşlar. Yaka çizimim kesinlikle düz değil, yukarıya doğru bir buçuk santimlik bir meyili var. Hemen onu yapıyorum. Ve omuz çizimimi gene aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. üç buçuk santimlik meyle uyarak. Boyuma bakıyorum. altmış beş santim. bir santim inerek altmış beş santim boyumu işaretliyorum. beş santim de alt pay veriyorum. Sonra geliyorum arkadaşlar yirmi yedi santim beden oturum yüksekliği. Bunun kol oyuntusuyla bir alakası yok. Her zaman tekrarlıyorum. Bunu beden ölçümüzü aldığımız yer olarak hesaplayabilirsiniz. Boyunu çizdim ve payı verdim arkadaşlar. İlk verdiğim beş santimlik kapamadan sonra geliyorum. Dediğim gibi vücuda oturacak. Göğüs çevrem elli dedik arkadaşlar. Ee, hemen oturacağı için elli ikiden kesiyorum arkadaşlar. iki santim ekliyorum sadece. yirmi altıyı veriyorum.
iki santim kulp payı veriyorum. iki santim de dikiş payı veriyorum arkadaşlar. Siz bu kesime ben iki ekledim arkadaşlar. dört ekleyebilirsiniz. Ee, hani profesyonel çalışıyoruz, e, hata yapmıyoruz. O yüzden iki ekliyorum ama siz benim elli iki kestiğim yere elli dört olarak kullanabilirsiniz. Dediğim gibi vücuda biraz oturacağı için eğri rigamızın içiyle vücuda oturtuyorum arkadaşlar. Sonra geliyorum. Kulp yerimizi buluyorum. Göğüs çizgisine kadar kulp çizgimizi düz olarak çekiyorum arkadaşlar. Omuzuma bakıyorum. Omuz ölçüm on üç santim. Toplamda on beş olarak kullanıyorum. Kol takımı bir santim. Yaka takımına da bir santim gidecek arkadaşlar. Tek düğme çalışıyorum. Tek düğme çalıştığım için alt yakam ortalama yirmi sekiz yirmi dokuz santim olarak işaretimi alıyorum. yirmi dokuz santim işaretimi aldığım yerden arkadaşlar o beş santimlik kapamada iki santim olarak içeri giriyorum. Gerisini kesip atacağım. Birazdan göreceksiniz. iki santimlik kapamadan sonra yaka görselimi çıkıyorum. Ve yakamın bittiği yerden omuza diye direkt çizgimi alıyorum arkadaşlar. Kol oyuntusunu yapıyorum şu an. Hemen bakıyorum. Evet, yirmi dokuz santim, üç santim kulp atacağım için kolu üç santim daha geniş kesiyorum arkadaşlar. Hemen kulpumuzun çıkacağı yeri hesaplıyorum. Ve göğüs çizgimizden sonra kulpumuzun biteceği yeri çiziyorum. üç santim de aşağı iniyorum arkadaşlar. Direkt peşin peşin kulptan üç santim fazlalığı atıyorum. Kesimi yaparken ilk etapta kubu temizlemeyeceğim. Arkayı kestikten sonra arkadaşlar keseceğim. Hemen geliyorum, yakamı kesiyorum.
Dediğim gibi kubu kesmiyorum. Şöyle göstereyim. Bundan sonra yakamız kendini gösterdi. Tek düğme çalışacağız. Spor cep çalışacağız. Hemen arka bedeni kesmeye geliyorum arkadaşlar. Kumaşımı çeviriyorum. Arkaya dikiş kullanmayacağım. Dikiş kullanabilirsiniz ama ben kuptan oturtacağım için arkaya dikiş kullanmıyorum arkadaşlar. Ve direkt yakaya verdiğim o beş santimlik çıkıntıyı bedenden dışarı atıyorum kat yerimden. Buradaki bedenden çıkan iki santim. Her zaman dediğim gibi üç santim omuzu yükseltiyorum arkadaşlar. Yakam sekiz santimdi. Aynı şekilde sekiz santimi işaretliyorum. Ve arka yaka oyuntumu yapıyorum. Ön omuzumun neti on beşti. Aynı on beşi buraya alıyorum. Roba ölçümüze bakalım. Roba kırk santimdi. Yani yirmi dikiş payıyla yirmi bir santim. Hemen işaretini alıyorum. Geliyorum. Yaka oyuntusu ve omuzu kestikten sonra yanları aynı bedenin aynısını kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kestikten sonra bakın dört katını üstten itibaren bir kesiyorum.
Sonra ayırıyorum. Ön bedeni ayırıyorum. Direkt ön bedendeki üç santimi düşüyorum. Arka bedenden tepeden bir santim ve sırttaki çıkıntıyı alıyorum sadece. Önü de kaldırdım. Dediğim gibi arka bedeni ortadan oturtacağım demiştim. Pens olarak arkadaşlar sağlı sollu birer buçuk santim direkt arka bedenden alıyorum. Evet, arkamız da tamam. Dediğim gibi bu da önümüz, ön bedenimiz, arka bedenimiz. Şimdi kol kesme işine geliyorum. Kol oyuntum yirmi altı santim olacak arkadaşlar. yirmi altı santim kol kesmem için yirmi iki santim katlamam yeterlidir. yirmi iki santim. Ceket kolu olacağı için normalde size verdiğim on iki santimlik tepe yüksekliğim bunda on yedi santim arkadaşlar. on yedi santim. Ve kolumu çiziyorum. Kol boyuma bakıyorum. elli dokuz santim. bir santim pay bırakarak elli dokuz santim kolumu çiziyorum. beş santim de altına pay veriyorum. Kol ağzını on dört santim yapıyorum. bir santim dikiş payı veriyorum. Önce düz cetvelle çizeceğim, görün arkadaşlar. Sonra kolu daraltacağım ben. Bakın düz cetvelle çıktığım zaman şöyle rahat bir kol çıkıyor. Ama eğri igayla çizdiğim zaman biraz daha oturumu daha düzgün bir kol çıkıyor. Hemen kolunu kesiyorum.
Kolun ortasını buluyorum. Bulduktan sonra gene kolun önünü tepeyi fazla kullanmadan aşağıya doğru bir buçuk santim kadar kesiyorum. Kol olarak işaretleyelim önümüz diye. Hemen size ben kolu göstereyim arkadaşlar. Çok şık bir ceket kolu çıktı. Kullanımı çok basit, çok rahat, çok güzel bir kol. Kolu da kaldırıyorum. Hemen pervaz kesim olayını çok merak ediyor musunuz? Onu da bir göstereyim. Ön bedeni alıyorum. Bir parçasını alayım ön bedenin. Üstüne koyuyorum arkadaşlar. Ki yapışkanlı yapıştırmadan önce kesinlikle net kesmiyorum. Birer santim geniş kesiyorum. Yapışkan telasını yapıştırdıktan sonra net kesimi yapıyorum arkadaşlar. Bakın bedene göre kesiyorum. Bu benim bedenim. Komple koyuyoruz. Bedene göre kesiyoruz. Kesinlikle ön beden ön kulbuyla beraber ve bizim klapa dediğimiz yapıştırılıyor arkadaşlar. Yapışkan kullanılıyor. Bez tela kullanılıyor. Ondan sonra e, dikim aşamasına geçiliyor. Bir üst yakası kaldı kesilecek. Onu da e, bir önceki videolarımda hep göstermiştim size kesim aşamasını arkadaşlar. Kesmeme gerek yok. Sadece yapıştıracağım. Normal düz bir parçaya yapıştıracağım. Sonra yaka olarak uygulayacağım. Bu spor ceket çalışmamızda bu kadar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi tek düğme, kuplu, spor bedene oturan bir blazer ceket çalışacağız. Spor cepli çalışacağız. Ee, imkan olursa çekmeye çalışacağım. İmkan olmazsa zaten detayları anlatıyorum size. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.